Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden Muhammeden abduhu ve habibuhu ve mahbubuhu ve rasuluhu. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ittagav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ati'ullâhe ve rasûlehu ve lâ tenâza'û fetefşelû ve tezhebe rîhukum vesbirû. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La tekâta'û ve la tedâberû ve la tebâgazû ve la tehâsedû ve kûnû ibâdallâhi ihvânen. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli cemaatimiz, hutbemizin konusu geçmişe ibretle, geleceğe ferasetle bakalım üzerine olacaktır. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmete layık olarak zikredildiği Muharrem ayının içerisindeyiz. Yarın ise o Muharrem Aşure günü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'dan sonra tutulan en faziletli oruç, Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur buyurmuş. Aşure gününü bir gün öncesi ya da bir gün sonrasıyla iki gün oruçlu geçirmeyi bizlere tavsiye etmiştir. Aziz müminler, Hicri yılın başlangıcı olan Muharrem ayıyla bizler Rabbimizin emir ve yasaklarına hakkıyla riayet etmeyi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını kuşanmayı bir kez daha hatırlat, hatırlarız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tüm insanlığa gönderilen bir rahmet elçisidir. Bizler hürmet ve sevgi ve nezaket gibi erdemleri şiar edinmeyi, kin, düşmanlık ve haset gibi kötü duygu ve düşüncelerden arınmayı o kutlu Nebi'den öğrendik. İnsana saygı duymayı, kutsala saldırmamayı, toplumda fitne ve fesat çıkarmamayı, yetimlerin ve mazlumların yüzünü güldürmeyi, kadınlara ve çocuklara hak ettikleri değeri vermeyi bizlere o gösterdi.
Değerli Müslümanlar, bugün bizlere düşen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesine sımsıkı sarılmak, onu herkesten ve her şeyden daha çok sevmektir. Ona hürmet ve saygı göstermenin Rabbimizin emri ve imanımızın bir gereği olduğunu bilmektir. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın ayetine gönülden bağlı kalmaktır. Birlik ve beraberliğimize zarar verecek her türlü söz, tutum ve davranıştan uzak durmaktır. İnancımıza, değerlerimize, kutsallarımıza saldıran dahili ve harici şer odaklarına karşı uyanık olmaktır. Muhterem müminler, Aşura günü bizlere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin benim dünyadaki çiçeğim, reyhanım dediği sevgili torunu Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yetmişi aşkın Müslüman Kerbela'da şehit edildiği üzücü hadiseyi de hatırlatır. Ne yazık ki bugün Müslümanlar bu olaydan gerekli dersleri çıkarmadıkları, din kardeşliği ve ümmet bilinciyle hareket etmedikleri için İslam ve insanlık düşmanı zalimler başta Gazze olmak üzere birçok yerde zulümlerini sürdürmektedir. Böyle bir ortamda bize düşen geçmişe ibretle, geleceğe ferasetle bakmaktır. İslam'ın hayat veren ilkelerine sımsıkı sarılmaktır. Kur'an ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan çirkin saldırılara karşı yek vücut olmaktır. Birbirinizle ilgi ve alakayı kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun hadisini esas alarak kardeşliğimizi daha da pekiştirmektir. Ve a'iddu lehum mesteda'tum min kuvve. Düşmanlarınıza karşı gücünüzü yettiği kadar hazırlık yapın, kuvvet hazırlayın emrine uyarak başta ilim, bilim ve teknoloji olmak üzere maddi ve manevi her alanda güçlü olmaktır. Bu vesileyle Serdar-ı Şüheda Hazreti Hüseyin Efendimiz başta olmak üzere hak ve hakikat yolunda mukaddes değerler uğrunda canlarını feda eden bütün şehitlerimizi rahmet, minnet ve hürmetle yad ediyorum.
Kıymetli kardeşlerim, bir süredir orman yangınlarıyla topyekün mücadele ediyoruz. Maalesef ciğerlerimiz yanıyor. Ormanlarımız başta olmak üzere açık alanlarda yaygınlara, yangınlara sebep olacak davranışlardan uzak duralım. Yetkililerin ikazlarına uyalım. Yüce Rabbim ülkemizi ve milletimizi bütün afet ve felaketlerden muhafaza eylesin. Hutbemi Enfal suresinin kırk altıncı ayetinin mealiyle bitiriyorum. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz, gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun. Allah sabredenlerle beraberdir. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minez-zembi kemen lâ zembeleh. Estağfirullah el-azim ve etûbü ileyh ve eselüllâhe li ve lekumut tevfîk. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fekâle Allahu Teala, İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyilikte bulunmayı ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Fenalık ve azgınlığı yasaklar. Yüce Rabbimiz düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt vermektedir.